Bu yıl ülkemizde ilk defa Üniversitemiz Sağlık Bilimleri Fakültesi bünyesinde lisans eğitimi veren protez ve ortez bölümü açılmaktadır. Hepimiz biliyoruz, hızla bilim ve teknolojide ilerlemeler oluyor. Bunların sağlık alanına yansımalarında farklı meslek gruplarının oluştuğunu, farklı çalışma alanlarının gündeme geldiğini biliyoruz. İşte bedensel engellilerde kalıcı veya geçici kas iskelet sistemi bozukluklarında vücudun belli kısımlarının desteklenmesi, fonksiyona yardımcı olmak amacıyla veya fonksiyonu arttırmak amacıyla ortezler yani cihazlar, bazen de uzuv kaybında kol ve bacağını yitiren kişilerde protez yapımı gerekmektedir. İşte tam burada bu protezlerin veya ortezlerin reçetelendirilmesinde, yapımında, tasarımında ve uygulamasında çalışacak protez ortez uzmanlarına, bir başka deyişle prostetist, ortetistlere gereksinim olmaktadır. Hepimiz biliyoruz, ülkemizde bu alanda çalışan farklı üniversitelerden yetişen protez ortez teknikerleri bulunmaktadır. Ancak bu teknikerler bu cihazların yapımında görev almaktadır. Oysa ki bu protez ve ortezlerin daha iyi tasarlanması, özgün tasarımların yapılması, üretimin arttırılması, en önemlisi de bilimsel çalışmaların yapılması için lisans düzeyinde mezun olan elemanlara, sağlık elemanlarına ihtiyaç vardır.
Hele ki günümüzde zihin kontrollü ortez ve protezler yapılmaktadır. İşte bu bağlamda bakıldığı zaman bu bölüm mezunları mutlak gerekmektedir. Nerelerde çalışabilirler? Devlet ve özel hastanelerin ilgili bölümlerinde görev alabilirler. Ayrıca kendi iş yerlerini kurarak burada çalışmalarını sürdürebilirler. Bu alana ilgi duyan sevgili gençlerimizi üniversitemize yeni açılan bu protez ortez bölümümüze bekliyoruz. Memnun kalacaklar, mutlu olacaklar.